Belki de o boydaki birini vurabilirsin. Ha, ne? Şimdi de bana yüz vermiyor musun? Aletlerini fırlatman gerekmiyor, tamam mı?
Sana büyük bir şey seçme dedim.
Hala yasaklısın. İkiye karşı bir. Aa, ama bunlar kırık. Sanırım onları iade etmem gerekiyor.
Bu sefer benim planımı uygulayacağım.
Bu oldukça kolaydı.
Böbürlenmeyi bırak. Bak sağ taraftaki yol temiz. Sağa doğru yatmalıyız.
Ben sol diyorum.
Aa!
<laughs> Ben...
Ben...
Ee, tüh, benim hatam. Hoppa. Eyvah. Hmm. Çok dar. Gördün mü? Yardıma gerek yok. Oh. Oh. Hmm, pekala, belki de şu takım oyunu meselesini yeniden düşünebilirim.
Belki mi dedin?
Harika. Demek burası...
Eğer bir şeyin olmasını istiyorsan onu kendin yapmak zorundasın. Ve istediğim şey de siz bacaksızları aya uçurmak.
Bu formda roket yumruğun vardı. Onu kullan.
Çok iyi fikir.
Oo!
Olamaz, kaçıyorlar. Ne demek raylarımızı da patlattım?
Bakın ileride ışık var. Oo!
Oo.
Görmemizi istemedikleri şey bu galiba. İçindeki her neyse oldukça büyük olmalı.
Aa, o dinamitin patlayıcıyla bağlantısı olduğu gibi çılgınca bir fikir sunacağım.
Bu konuda ne yapacağımıza karar verdikten sonra onunla ilgilenebiliriz.
Buna ramak kalmıştı.
Aferin kuzen. Ha, ha.
Çocuklar, uzaktan kumandayı ele geçirmemizi sağlayacak herhangi bir şey arayın. Eminim tekrar yola koyulmadan onları durduracak bir şey bulabiliriz.
Sizce bu kontroller ne işe yarıyor?
Ne işe yaramıyorlar ki?
Ah, çekil üstümden. Şu pis dirseklerini göğsümden çekemez seni koca. Artık bu kadar yeter. Siz çocuklar madencilik mi oynamak istiyorsunuz? Bakalım tepenizin üstüne çöken bir şeyi sevecek misiniz? Beni rahatsız etmeyi bırak. Ana sütunu yıkıp onları gömmeye çalıştığımın farkında değil misin?
Aa, hadi bakalım işte geliyor.
Ah, ciddi misin Sidney? Yeniden mi oyuna düştün?
Bunu örnek alın böcek kardeşler. Ona karşı gelmektense kabullenmek daha kolay.
Tıpkı şapşal bir çocuk gibi konuştun. Ah!
Aa, aa.
Oh, işte ekip çalışması. Bir bakalım. Ah, tepedeki yıkıcı. Burası yer altındaki gümüş tilki. Tamam. Buradaki böcekleri temizledik. Güvenlik ekibiyle gelebilirsiniz. Tamam.
Bu adamların uzaktan kumandalarını kırmaktan asla yorulmam.
Harikaydık. Birlikte olunca iyi iş çıkardığımızı fark ettin mi kuzen?
Sizinle gurur duyuyorum. Farklılıklarınızı bir kenara bırakıp çaba harcadınız.
Ve şimdi düşününce hepsi de yarı doğum günümde oldu.
Gerçekten öyle. O yüzden sana yarı doğum günün için bir şey vermem gerektiğini söylemeliyim.
Evet! Ha ha! Aa, peki bu şey nedir?
Kekinin diğer yarısı tabii. Oldukça cömert bir teklif ha?
Yarım bir kekle ne yapacağım ki? Bir şeyin yarısı gerçek bir şey değildir ki.
Kesinlikle öyle.
Aa, evet, iyi oynadın kuzen.
İkiniz de istemiyorsanız...
Ne?
Ne?
Hmm.
Biliyor musun? Durum o kadar da kötü değil. Üç aşamalı anlatım kuralını hiç duymamışsın. Bu tankımı sallamayı bırak, seni beceriksiz.
Hey, biraz sessiz olsanıza.